<coughs> Şu anda <coughs> Şavşat istikametinden gelen kepçe e, köyümüze kadar ulaştı şu anda ama buradan yukarısı bu akşam tabi saat beşe yaklaşıyor. İnşallah yarın sabahleyin. Ama kendisi bizi kepçeciye bir sormak lazım. E, şu anda o karşı tepededir. Görüyorsunuz sevgili seyirciler. E, yaklaşık Maden Köyü'nde iki metre kar var. <coughs> Yani fazla uzun süreli de yolumuz kapanmadı daha yani desem dört gündür yolumuz kapanmış vaziyettedir. <coughs> Bugün beşinci günü yolumuza kavuştuk emniyet inşallah. on dakika sonra da köyümüze girecektir kepçe. <coughs> Şu karşıki yerden devam ediyor. Bakalım kaç dakikaya gelir onu düşünüyoruz burada. <coughs> Bizi izleyen bütün e, Türkiye'deki vatandaşlarıma sağlıklı günler diliyorum.
Ce- Bir de cenaze, cenazemiz, cenazemiz var.
Evet, e, mahallede yukarıki Gameşet mahallesinde bir cenaze var. Onu tabii e, <clears throat> inşallah oraya kadar muhakkak yolumuzu açılacak çünkü defin yeri orasıdır. <clears throat> Ölenlere, e, geride kalanlara e, Allah sabırlar versin.
Sabır.
Ölene de e, Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. <clears throat> Cennet olsun, evet olur.
Mekan cennet olsun.
Yaşar, sen neyle geldin e, yukarıdan? Hedikle mi geldin?
Evet.
Ne kadar kar var Gameşet'te şu anda bilmiyorum ama.
Bu kadar var.
Var mı bu kadar yani? Evet.
Var.
<clears throat> Kepçe buradan e, herhalde ki bir buçuk saate açabilir mi bu aşağıki mahalleden siz mahalleye kadar ulaşabilir mi?
Bir buçuk, iki saat, üç saat.
İki saate ulaşabilir. İnşallah bu akşam yani e, bir gelsin bakalım da sabaha kadar yani saat dokuza kadar yolumuz var inşallah ki e, yolumuz açılır diye düşünüyorum. <clears throat> Aldın mı?